Konu başlığımız Arduino LCD komutlarından LCD.print. LCD.print metni LCD'ye yazdırmak içindir. Programın void setup bölümünde veya void loop bölümünde kullanılır. Harfleri ve kelimeleri yazdırmak için metnin etrafına tırnak işaretleri konulur. Örneğin merhaba dünya kullanımı için LCD.print merhaba dünya şeklinde yazılır. Sayıları yazdırmak için tırnak işareti gerekmez. LCD.print 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde tırnaksız bir şekilde yazabilirsiniz. Sayılar ondalık, ikili, 16'lık ve 8'lik tabanlarda yazdırılabilir. LCD.print ile ilgili örneğimizi yapalım. Bir metni LCD ekrana yazdırmak için tırnak içinde bunu belirtiyoruz. Merhaba dünyayı bu şekilde yazdırdık. Şimdi bunu açıklama satırı haline getiriyorum. Hemen altına sayıları nasıl yazdıracağız? Bunu da size gösterelim. Sayıları yazdırırken tırnak içinde göstermiyoruz. Direkt olarak şu şekilde rakamları yazdım. Simülasyonumu durduruyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Bu desimal sayı sistemine göre yazılmış rakamlarımız. Bunu da açıklama satırı haline getirip başka ne tür sayılar yazdırabiliriz? Bunları size gösterelim. Desimal sayı sistemi olduğunu belirterek eğer bunu yapmak istiyorsak şu şekilde yapabiliyoruz. LCD.print parantez açtım ve parantez kapattım. Sayımızı yazdıktan sonra bunun sayı türünü şu şekilde belirtirseniz, desimal olduğunu belirtirseniz bunu desimal olarak ekrana yazdıracaktır. Bakalım yazdıralım. Evet, 100 sayısını ekranımıza yazdırdı. Bu 100 sayısını onluk sayı sistemine göre değil de binary sayı sistemine göre nasıl yazdırırız bunu gösterelim. Binary sayı sistemine göre bunu gösterelim. Üsttekini açıklama satır haline getirdim ve binary sayı sistemine göre 100 sayısı yani ikilik tabanda nasıl yazılıyor görelim. İkilik sayı sistemine göre bu şekilde görünmekte. 100 sayısını hexadesimal sayı sistemine göre nasıl yazıldığını size gösterelim. Yani 16'lık sayı sistemine göre bu 100 sayısı nasıl görünüyor? LCD ekranımızdan görelim. 16'lık sayı sistemine göre 64 sayısı aslında onluk sayı sistemindeki 100 sayısına tekabül etmekte. Bunu bile oktal yani 8'lik sayı sistemine göre gösterelim.
8'lik sayı sistemine göre de 100 sayısının karşılığı 144 olarak görünmekte. Bu videomuzda LCD print komutunun kullanımını gösterdik. Bir metni nasıl gösteririz, bir sayıyı nasıl gösteririz veya değişik sayı sistemlerine göre 100 sayısını nasıl gösteririz, bunu size göstermiş olduk.